Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından kaldığımız yerden solo rankla devam ediyoruz. Sağ altta canım chatim sizlerle beraber olacak. <clears throat> Sağ üstte gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. En son e, Clubhouse haritasında şeytanın bacağını kırıp bir win almıştık. Şimdi de şale oynuyoruz. Güzel, tatlı. Umarım zorlanmayacağımız bir maç olur. Saçı üçe vurmam ya. Saçı üçe vurmaya daha var. Askere gidelim. Hı. Hadi bakalım. Bu maçı alırsak ee, Bakır üçün sonuna geleceğiz. Aynen, lig atlamayacağız. doksan üç puanda mı ne kalıyoruz herhalde. seksen verse seksen, doksan üç. doksan üç puanda kalacağız. Yani iki maç win alıp ancak öyle lig atlayabiliriz. Mira banlayabiliriz bence. <clears throat> Clash bilmiyorum. Olur, fark etmez. Uzat Furkan tekrardan saçını. Evet. Şimdi en üst kattan bir başlayalım abi. Ee, Caveira ile başlayabiliriz. Takımı mute'ladım. Takım bir garip garip sesler çıkarıyordu videonun başında. Ondan dolayı mute'ladım. Aruni de oynayabiliriz aslında. Aruni de güzel olur. Hem bir buçuk x'imiz var. Rotasyon falan açarım belki. Bir açalım seslerini.
Ne quote.
Oo.
Oh.
Tamam. <clears throat> Savaş var, savaş. Takım içi savaş var. Yok Svarkov. <clears throat>
Protect the bombs.
Hoş geldin bu arada. <laughs> Biraz pingim var gibi bu arada. Öyle bir his veriyor. Şurayı yaparsam bir şey yaparlar mı ki? Deneyeceğim. Normalde burayı açınca çok rahat oluyor. Belki açmama izin verirler.
Ten seconds to insertion.
Kayıt, kaydı inmeyin.
Five seconds.
Ve en son Clubhouse maçını kazandık, evet.
Surveillance on bombs. Op four has a defuser.
Güzel. Bıraktı burayı.
Razor wire.
Evet. Diffuser düştü mü? Yok.
Nitro cell. Nitro. Swapping mags. Sensor deployed.
Burada drone falan var herhalde. Direkt bana döndü iki kişi. Biraz daha aşağıya atalım.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Heartbeat deployed.
Op four, last operator standing.
Smart, got a reload.
Hey, nasıl alırız diyecektim.
Last operator standing. Time expires in ten seconds. Op four eliminated. Mission successful.
Bazen takımı mute'lamak çok daha işe yarıyor ya. Muhtemelen sürekli bağırıyorlardı, bir şeyler diyorlardı. Böyle sessiz bir şekilde oynamak da işe yarıyor. Güzel. üç kill aldık. Arun'den alınabilecek bütün verimi aldık. Rotasyon açtık. Duvardan kill aldık. Takım arkadaşımız oradaki duvardan ekstra kill aldı. Yani yapılabilecek her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. O yüzden güzeldi. Mira da alabiliriz. Veya da e, daha farklı bir şekilde de oynayabiliriz. Ben burada bir eko seçimi yapacağım.
Bunu ee, şimdi ne yapacağımı anlatmaktan ziyade daha çok oynayışımı göstermem size daha iyi olabilir. Hı hı, kedi. <clears throat>
Secure the area. Keep the bombs protected.
İyi geceler, Flash, görüşürüz. Arını bir hıza düştü. Ee, canı arttı bayağı bir.
You can stop worrying about grenades.
Op four has located a bomb.
üç armor oldu.
Plan your defenses
Şimdi Echo iki speed olduğu için Echo Roam atacağım abi.
Barbed wire ready.
Bir tane özelliğimi şeye koyacağım.
A D S deployed and ready to go.
Side'a koyacağım.
A D S deployed and ready to go.
Onun için de şöyle şimdilik orada dursun.
Why do it yourself when robots do it better?
Diğer özelliğimi de yanımda götüreceğim. Dışarıya Echo drone'unu götürdüğünüzde on, on saniye etrafı görebiliyorsunuz.
Five seconds and counting.
Bunun avantajından yararlanmaya çalışacağım.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Reloading.
Bu arada galiba kütüphaneden girdi. Aynen. Kütüphane dedim, yanlış info. Güzel. Ama diffuser da düştü, gayet iyi.
Enemy contact.
Friendly, last operator standing.
Yapma be, yapma be.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
seksen ping versus on altı ping abi. Şuna bak. Çok çok üst düzey refleksler ya. Gerçekten. Ya bu elolar için çok üst düzey refleksler geliyor karşıya. Anlam veremiyorum yani. Çok garip. Oraya bakıyor, sonra nokta atışı benim olduğum yere dönüyor, vuruyor. Garip. Eyvallah chat, sağ olun. Kapkanı onlar banlamış. Muhtemelen gene rush atacaklardır abi. Bir Ela alalım. Ela ile yavaşlatıp yavaşlatıp kill almaya çalışalım. Ben bir de karşıya bakayım, hile mile var mı? Yokmuş. Bir tane var. Ve o varsa da.
Secure the bombs.
Çok karışık yani. Mesela benim takımımda öyle birisi yokken karşıda hep öyle olması biraz yoruyor ama halledebileceğimi düşünüyorum.
Op four has located the bomb. Be ready for assault.
Değil mi? Öyle içimde öyle bir his var. Bir de bizim yani bak mesela buraya falan barikat atmak ne? Mesela kendimizi niye içeriye kapatıyoruz, anladın mı?
No time to waste.
Ten seconds remaining. Five seconds. Op four has located the bomb. Be ready for hostile action.
Bana bu kadar bilmeyen denk gelirken karşıya hep bilen insanlar geliyor.
Adding mine.
Niye sekiyor karakterim? Yok ya, öldüremiyorum. Güzel vurdum, çıktım da geldi sandım. Alt vuramamışım. Güzel, en azından canı az. Takımda bir kill daha almış. Belki kazanabiliriz bu roundu. They have... Ha. Evet, gerçi bende mute'lu elemanlar.
Op four, last stop standing.
Güzel, Sledge'i de burada.
Nice, bro.
<laughs> Adamlar da bir garip şey.
Très bien, my nigga. On stair, bro.
Evet ya, karşısı solo girmiyor da.
It's shit, it's shit.
Fuck is shit diyor.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
Good job, bro.
Nice bro, nice bro, nice.
Yes, he's a
Bak mesela bir bizim adamın adama bak, bir de karşı adama bak yani.
shoot her in her fat fucking ass.
Demek istediğimi anladınız mı? Castle geliyor, herkesi site'a falan kapatıyor. İşte. Biliyorum, biliyorum. Ee, şöyle. Hani ya çoğu zaman yaşanılıyor. Bunu birkaç videoda da söyledim. İşte abi adam benim takımımdayken hiçbir şey yapmıyor. Karşıda mükemmel oynuyor falan. Solo'nun en büyük, e, tek büyük sıkıntısı bu. Bu rank sisteminde de benim en büyük şikayet ettiğim şeylerden bir tanesi bu. <clears throat> Bence solo oynayanlar <clears throat> solo ile eşleşmeli.
Need to use your drone to locate a bomb.
beş kişi ya da iki kişi oynayanlar da her zaman squad'la eşleşmeli abi. Ama solo oynuyorsan yüzde yüz senin takımın da full solo olacak. Karşısı da full solo olacak. Öyle olunca millet iletişim yapmak zorunda da kalacak. Şimdi mesela şey oluyor. Karşı benim takımdakiler dört kişi oluyor mesela. Ben tek oluyorum. Bana hiç info vermiyorlar falan. Yüksek elo'da ben bunu çok yaşıyorum. Yani yüksek elo'da info bir yerde çok çok daha önemli. Burada en azından biraz engelleyebiliyorsun oyun bilgin varsa. İşte Dokkaebi alıyorsun, Jackal alıyorsun, info alacak operatörler alıyorsun, ne bileyim Ela falan oynuyorsun.
Insertion in ten seconds. Five seconds.
Ama yüksek elo'da bunu bir tık engelleyemiyorum.
A bomb must be located and defused.
O da solo yüksek ranklara çıkmayı çok çok zorlaştırıyor. Bunda üç x kalmış hala. Bunu unutturmayın, bir, bir x yapacağız chat. Böyle adamın ciğerine zoomluyor.
Activating code.
Cover the defuser.
I'm reloading. Drone activated.
You located a bomb.
Time for a wake-up call.
Diffuser'ı alsa mıydık ya?
One friendly operator remaining.
Abi bunu hacklersem adamın eko drone'uyla adamın nerede olduğunu görüp öldürebilirim.
What's yours is mine.
fifteen seconds. Ten seconds left. Five seconds.
Yapma be, yapma be.
All friendlies have been eliminated.
Oğlum nasıl öldüremedim S M G ile ya? Tüh. Keşke M K ile vursaydım ya. Ah ah canlarım benim. S M G'yi tutamadım ya. altı maçın ardından aim'im biraz burada bizi yarı yolda bıraktı. Kusura bakmayın. My bad. Şunu bırakalım abi. Şu bize gene zarara uğratabilir. Teşekkürler, teşekkürler. Aleykümselam. <clears throat> Ne olmuş chatte ya gene?
We need to locate a bomb.
Arkadaşlar kimle kim tartışıyor ya? Tartışmayın beyler.
Be advised your drone has located a bomb.
Eyvallah eyvallah. Tamamen benim beceriksizliğim ya. Elimde M K olsaydı öldürürdüm de. Adam da hiç hareket etmiyor ki, hareket ediyor sandım. Neyse dur bakalım. Karşı takımın birincilerini öldürünce oyun biraz kilitlendi. Yine aynısını yapabilirsem güzel olabilir ama o Mira var. Mecbur diğer taraftan gireceğiz.
Ten seconds. Insertion in five seconds.
Kral o alışkanlık ya, korkak oynuyorsundur. Biraz kendine güven, gelir gerisi.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. The defuser is no longer in your possession.
Eyvallah chat bu arada nice try'lar için sağ olun.
I give them a call.
Defuser has been secured.
Deploying all.
Cam açılmış.
Op four eliminated.
Adam arkama kadar gelmiş, şuna bak, hiç sesi duyulmuyor.
Friendly mission successful.
Bu maçların hepsi öğretici işte kral. Elimden geldiği kadar böyle öğretici oynamaya çalışıyorum. YouTube'a da bakabilirsin. Bir sürü maç var. Evet canlarım benim. Haydi bakalım. Dokkaebi beni üzmüyor ya. Bu sezon beni üzmeyen tek operatör gerçekten. Jackal'ın eğimi Allah'tan görmedim. Boş ver ya. Bu abi eğim, eğim kötü olabilir. Bak ben ona kızmıyorum. Ben gerçekten eğimin kötülüğüne kızmıyorum. Bu oyundaki kaybedilmenin en büyük etkenlerinden bir tanesi oyun bilgisizliği ve info vermemek, ona göre davranmamak vesaire canlarım benim. Bu olmadığında çok büyük sıkıntı oluyor, anladınız mı? Ya onlar yapılsa tamam, hiçbir sıkıntı olmayacak.
Use your drone to locate a bomb.
<clears throat> Gel ya abi, zaten bir mermi headshot atıyorsun, adam ölüyor.
Your drone has found a bomb.
Daha demin mesela Iko beni öyle öldürdü. Anladın mı? Gibi gibi.
Şıkır şıkır ya. İşte o yüzden beş kişi girmeniz lazım abi. Bu solo maçlar biraz size ders olsun. Elimden geldiği kadar hani en azından sizlere şeyi göstermeye çalışıyorum.
Insertion in ten seconds.
Yani tek başınıza ne yapabilirsiniz? Dokkaebi abi atakta o kadar O P ki.
Insertion in five seconds.
Çaldır, kapat, pushla, ses kas, vur.
Proceed to bomb location and defuse it.
Kameraları ekle, info al, flash'ını at, pushla, drone'unu kullan. Böyle böyle adım adım ilerlerseniz gerisi gelecek abi, ben inanıyorum. Buradan girelim. Orası biraz safe değil. Ya yukarıda ya aşağıda ama yanlış duymadıysam aşağıdaydı herhalde. Yok, yukarıdaymış, pusmuş. Bir de üç speed şu an bu.
Launching code.
Kameraları eklersem güzel olabilir ama.
I'll give them a call.
Defuser is active. Protected at all.
Güzel. Her türlü aldılar ya. Glaz'ın açısı falan güzel abi. Yani adam smoke'tan vurmazsa aldık.
Op four last stop standing.
Çok güzel. Haydi oğlum. Daha bak sense de var. İmkansız ya alması. Neyse. G G abi, hakaret de yedik.
Op four eliminated.
Her round beni takip ediyorsun falan filan diyor.
Friendly mission successful.
Güzel. on bir kill'le yine tatlısından dört defa öldük. Şale haritamızı aldık. Bak adamlar mesela direkt sadece ee, şey yaptılar. Ön duvardan oynadılar. Ben de kendi çok bağırıyorum ya. Ben de kendi kendime pushladım. Böyle olunca işimiz çok kolay oldu. Ama adamlar hiç bunların birini yapmasaydı zorlanacaktı. Yani Solo'nun aslında en büyük büyülerinden bir tanesi de bu. Eğer takım support oynuyorsa Fragger oynayacaksın. Takım Fragger oynamaya çalışıyorsa sürekli support oynayacaksın abi. En basitinden adamların duvarı açtığını fark edip çaldırmam bile plant'e atmalarını kolaylaştırdı. Hatch'i açmam ekstra kolaylaştırdı. Gibi gibi gibi. Canlarım benim. YouTube'a veda edelim. Sevgili YouTube. üç, altı, yedinci maçımız da bu şekildeydi. Bir maç sonra eğer win alırsak e, Copper iki olacağız. Daha sonra da adım adım devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.